Merhaba, ekonomi ve finans paylaşımlarımızın ilk programına hoş geldiniz. Bu bölümde dünya ekonomisini ve finans sektörünü anlamaktan söz edeceğim. Yerküremizin diğer tüm canlılarından beyin yapısıyla farklı olan insanın ve insanlık tarihini özet olarak bugüne kadar incelememiz gelecek öngörümüz için de çok faydalı olacak. Bundan sonra ne olacağını iyi anlayabilmek için sadece bugün ekonominin indirgendiği borsa, türev piyasalar, döviz, altın gibi parametrelerin nasıl şekil alacağına dair kısır döngüde kalmadan, komplo teorisi olarak adlandırılan senaryolara da çok fazla takılmadan ilerleyebileceğiz. Dünya e, tarih boyunca felsefe, sanat, siyaset, finans, ekonomi başlıklarında yirmi birinci yüzyıla çok büyük fedakarlıklarla ve büyük savaşlarla gelmiş. Genel mutabık kalınan bilgiye göre yüz milyar civarında insanın yaşamış olduğu yaşlı dünyamızın insanlık tarihinin de avcı toplayıcı olarak başladığı söylenmektedir. Bu kadar tabii geçmişe gitmeyeceğiz, e, fakat süreci kısa bir özet yaparak geçeceğiz. Feodal kurumların tipik haliyle ortaya çıkması ile ilk olarak e, Frank Karolenj İmparatorluğu bünyesinde gerçekleşmiş feodalizm. Bu nedenle Fransa feodalizmin ana vatanı olarak sayılır. Britanya adasını istila eden Normanlar feodalizmi İngiltere'ye taşımışlardır. Toprağa bağlı zenginliklerin ortaya çıkmasıyla geniş toprakların sahibi olan kişiler topraklarının işletiminde toprak sahibi olmayan kişileri geniş topraklarında çalıştırmaya başlamışlar ve böylece de çiftçi sınıfı oluşmuştur. Bu toprak sahipleri, toprak ağaları dediğimiz feodalizmle birlikte feodal beyler geniş topraklarında çalıştırdıkları köylüleri ücretlendirmişler ve her sene mahsul toplayıp sattıktan sonra sermayelerine yüksek oranda kazanımlar sağlayarak ciddi anlamda sermaye sınıflarını oluşturmuşlardır. Dünya haritasına baktığımızda Asya tarafında göreceğimiz toplulukların göçleriyle birlikte kıtaların keşfi devam etmiş ve yaşamsal ihtiyaçlarla birlikte yönetim biçimleri de oluşmaya başlamış. Günümüze en yakın ideoloji başlıklarından olan kapitalizmin tarihi incelendiğinde feodalizmden başlayan süreci Orta Çağ döneminde önce felsefik akımlar ardından da sanat dünyasına aktarımlarında rol almıştır. Göçler neticesinde yoğunlaşan Avrupa'da önce şehir devletleri kurulmuş, hemen herkesin İtalya seyahatinde olmazsa olmaz şehirlerinden biri olan Floransa başta olmak üzere önemli birkaç Avrupa şehrinde o dönemlerin sermaye birikimiyle şehir devletleri kendine has yönetim modellerini yaratmışlar. Yeniden doğuş olarak adlandırılan Rönesans'ın gelişmeye başladığı on üçüncü yüzyılda Floransa'da Medici gibi ailelerin başını çektiği zengin aileler, mesela Pitti, Ruckley, Strozzi gibi aileler, Leonardo da Vinci, Michelangelo, Botticelli gibi sanatçıları da desteklemişlerdir. Bu desteklerin yanı sıra tabii bu e, tür aileler ekonomik ve siyasi hayattaki etkinlikleri de en az sanat alanındakiler kadar yoğun ve zengindir.
on sekizinci yüzyıl civarında İngiltere merkezli emperyal sistem oluşmaya başlamış ve Afrika, Hindistan, Güney Amerika gibi birçok hatta Pasifik adalarına doğru ilerleyerek bizim dilimizdeki sömürgeciliği başlatmışlardır. Uzak kıtalardan kömür, çimento, elmas, değerli madenler, kumaş, baharat gibi Avrupa'da olmayan malların Avrupa kıtasına getirilmesiyle İngilizce'de merchandise'den gelen merkantilizm denilen yeni bir sınıf mücadelesi başlamış ve E, tüccar sınıfı doğmuştur. Bu tüccar sınıfı e, esnaf tüccar arasındaki bir sınıftır ki e, birinin malını bir diğerine satmaktan dolayı komisyon gibi zahmetsiz ve yüksek kazançlı gelirler elde etmişlerdir. Birinci sanayi devrimi olarak tanımladığımız süreç ise buhar gücüyle işleyen makineler ve araçlar, yani gemi, tren gibi sanayi devriminin başlangıç sebepleri arasında yer alırken daha sonra bu araçların makinelerin yerine elektrikli ve benzinli araçlar almıştır. Sanayi devriminin yaşanmasına Avrupa nüfusunun hızlı artışı, sömürgecilik, teknolojik ilerlemeler ile üretilen buharlı makineler, girişimciliğin ve ticaret hukukunun gelişmesi, sanayi yatırımlarının artması ve kapitalizmin gelişmesiyle ekonomik ve ticari haklar ve özel mülkiyetler de güvence altına alınmıştır. Sanayi devrimi sadece ticari ve ekonomik yapıyı değil, insan hayatının her alanını derinden etkileyen ve tamamen değişim yaratan sonuçlar doğurmuştur. Mesela şehirlerde nüfus artışı, işçi sınıfının ortaya çıkışı, sosyalizmin doğuşu, bununla birlikte sömürgeciliğin yayılması, çevre sorunları, bilimsel teknik ve gelişmelerin hızlanması, genel refahın artması, insan ömrünün uzaması ki bin yedi yüzlü yıllarda otuz yaş ortalamasında olan insan ömrünü günümüzde seksenlere kadar e, uzadığı bilinmektedir. Bu devrimin yaşanması ve şehirlerde fabrikaların açılmasıyla birlikte kırsal bölgelerden yoğun göçler şehirlere doğru yaşanmış ve e, kırsal bölgelerde topraklar terk edilmiştir. Şehirlerde insan sayısı artınca işçi sayısı taleplerin üstünde e, olmaya başlamış. İşçi aleyhine e, gelişen bu durum, bunun yanı sıra çocuk işçilerin de sisteme girmesiyle birlikte işçi mücadelesi ortaya çıkmış ve kapitalizmin karşısında komünizm, sosyalizm gibi olgular da doğmaya başlamış. Birinci sanayi devrimi çelik ve tekstil sektörünün ön planda olduğu, kömür ve buhar makinelerinin kullanıldığı sanayileşmenin ilk aşamasını kapsayan dönemdir. on dokuzuncu yüzyılda bu ilk devrimden hemen sonra buharlı makinelerin yerini elektrik, petrol, doğalgazla çalışan ürünler almıştır. Akaryakıt çeşitlerinin keşfedilmesiyle başlayan bu ikinci dönemde otomobil, uçak gibi araçların icadı da gerçekleşmiştir. Bu gelişmeler sayesinde ekonomi ve sanayinin gelişimi hızlanmış ve ikinci sanayi devrimi dönemi gerçekleşmiştir.
bin dokuz yüz altmışlı yılların başından itibaren ise bilgisayarların yavaş yavaş insanların hayatına dahil olmaya başlaması ve teknolojinin hızla gelişmesi üçüncü sanayi devriminin gerçekleşmesine uygun bir e, zemin hazırlamıştır. Dördüncü sanayi devrimi olarak nitelendirilen dönem ise günümüzde yaşanmaktadır. Yapay zeka, üç boyutlu yazıcılar, robot teknolojisi, internet, sürücüsüz arabalar ilk üç sanayi devriminin yapısını tamamen değiştirerek yeni buluşlar dördüncü sanayi devriminin gerçekleşmesine olanak sunmuştur. Birinci sanayi devrimi ile birlikte üretim ve ticari şirketlerin hedefledikleri kar tanımı piyasa kadar toplumsal yaşamın da merkezine yerleşmiş ve üretim sürecinin kendisi rekabete dayalı sermaye yatırımları ve emeğin kar amacıyla istihdamın etrafında belirlenen hale gelmesi, kapital yani sermaye sözcüğünün tanımlandığı şey kapitalizmin merkezi olan yanıdır. bin beş yüzlü yıllarda dünyanın birçok yerinde böylesi bir e, sistemin bazı unsurları yaşama geçmeye başladıysa da ilk çıkışını Batı Avrupa'da görüyoruz. Bunun bir nedeni de bu bölgenin dünyanın diğer bölgelerinden daha az denetim ve kontrol altında olmasıdır. Bunun yanı sıra kapitalizmin başlangıçta nasıl geliştiğini anlamak için iki çeşit hareketin yan yana geliştiğini görmek gerekir. Bunlardan bir tanesi üretimin büyük çoğunluğunun yoğunluğuyla dağılması, bir diğeri de yaygınlaşmasıdır. Bugün kapitalizm yirminci yüzyıla kadar bütün dünyayı kuşatmış ve dokunmadık yer bırakmamıştır. Tabii bir kısa da ulus devlet kavramının üzerinden geçsek faydalı olur diye düşünüyorum. Ulus devlet kavramının günümüzdeki ulus devletlerin on sekizinci yüzyılda Avrupa toplumlarında gerçekleşen aydınlanma, Fransız devrimi, endüstri devrimi sonucu olduğu genel olarak bilinen tarihsel bir gerçekliktir. İlk olarak doğduğu coğrafyada e, Fransa, İtalya, Almanya ile başlayıp daha sonra Orta Avrupa'ya, Doğu Avrupa'ya kadar e, yayılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği bin dokuz yüz kırk beş ve sonrasında Asya'da ve Afrika'da da görülmeye başlamıştır. E, ulus devletlerin e, varlığı Avrupa toplumlarında yaygınlaşarak benimsenen laik, demokratik ve nispeten eşitlikçi bir anlayış temeli üzerinde yükselmiştir. Orta Çağ'daki derebeyliklerden ve Yeni Çağ'daki tekrar güçlenmeye başlayarak merkezi otoriteler e, kurmaya, kurmayı başaran krallıklardan farklı olarak aynı dinden, aynı kavimden, aynı krallığın tebaası olmaktan farklı bir bilincin, e, yurttaşlık bilincinin ortaya çıkmasına hizmet etmiştir. Ulus devlet aydınlanma, Fransız devrimi, endüstri devrimi bir sonucu olarak ortaya çıkmış ve dünyada bugün e, Birleşmiş Milletler kayıtlarında yüz doksan yedi adet ulus devletin olduğu görülmektedir. Bunların yüz doksan üç tanesini Birleşmiş Milletler tanırken Vatikan, Filistin, Kosova, Tayvan gibi ülkeler henüz Birleşmiş Milletler'in kabulü arasında yer almamaktadır. yirminci yüzyıl iki büyük savaşı da içerdiği için dünyamızın çok çok yorulduğu yılları içerir. Mesela bin dokuz yüz altı yılında San Francisco depreminin ardından bir sene sonra yaşanan bin dokuz yüz yedi paniği e, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nden dışarıya da ihraç edilen bir ekonomik buhranı göstermiştir. Birinci Dünya Savaşı'na gelindiğinde de Osmanlı İmparatorluğu ve Almanya'nın bir arada bulunduğu itilaf devletleri, Fransa, İtalya ve İngiltere'nin bir arada bulunduğu ittifak devletlerine karşı ciddi anlamda bir yenilgi almıştır. Mesela ilk döneminde Birinci Dünya Savaşı'ndaki dönemde bu krize çare bulmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde J P Morgan diğer ailelerle birlikte bir fon ve sağladığı kredilerle artık çok fazla bir kaynak aktarımı, bir sermaye aktarımı nedeniyle merkezi bir kontrole ihtiyaç duyulmuş ve bugün Amerikan Merkez Bankası olarak bilinen Federal Reserve hayata geçmiştir. Yaşanan bu durum tabii ne kadar piyasayı kurtarmak olarak görünse de temelinde gücü eline almak ve piyasaya yön vermek için atılmış bir adım denilebilir. Parayı yöneten çünkü her şeyi yönetiyordur sonuç itibariyle. İkinci Dünya Savaşı sonrasında da yine para piyasasında yaşanan önemli birkaç gelişme vardır. Mesela İkinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz kırk dört yılında yaz aylarında kırk dört ülkenin Amerika Birleşik Devletleri'nin New Hampshire eyaletinin Bretton Woods kasabasında bir araya toplanıp ve birkaç e, toplantıyı üst üste yapmalarının ardından Uluslararası Para Anlaşması ile uluslararası ödemeler, dünya ticaretini geliştirici finans modelleri üzerine tartışılmıştır. E, Bretton Woods Anlaşması ile dolar altına dönüşebilen tek para birimi olarak kabul edilmiştir ki bundan bir e, step öncesinde İngiliz e, sterlini dünyanın rezerv parası olarak görülmekteydi. E, Bretton Woods'ta alınan kararlarda bir ons altın otuz beş dolar olacak şekilde düzenlenmişti ve bu e, oran karşılığında e, Amerikan Merkez Bankası mutlaka bir ons e, altın karşılığında otuz beş dolar basabilecekti. Anlaşmaya göre çok özel ve düzeltilmesi olanaksız parasal dengesizlikler eğer olursa yüzde on devalüasyon ve revalüasyona da izin veriyordu. Bunun üzerinde olması ihtimalinde de I M F'in özel e, izni gerekiyordu. Uluslararası para sisteminin kurallarını belirleyen bu anlaşma bin dokuz yüz kırk altı yılında bütün ülkelerin imzasıyla onaylandı ve e, I M F gibi, Dünya Bankası gibi bugün ulus devletlerin üzerindeki kurumlar, etkin kurumlar haline geldi. E, fakat bin dokuz yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşamış olduğu e, dış ticaret açığıyla ve yüksek borçlanmayla birlikte Amerika Birleşik Devletleri dolarla altının bağını e, koparmış ve alternatif arayışlar içerisine girmiştir. E, bu alternatifler arayışlarının içerisinde ülkeler e, arasında ne yapabilirim diye düşünürken E, Arap Yarımadası'nda özellikle doğal kaynakların zengin olduğu petrol gibi kaynakları kendisinin de içinde bulunduğu bir e, güç dengesi içerisinde tutmak istediği için özellikle iki kutuplu dünyada Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'ne karşı Arap Yarımadası'nı kontrol altında tutmak istediği için e, petrodolar e, denilen bin dokuz yüz yetmiş üçte yeni bir sistemi e, meydana getirmiştir ki bu sistemde OPEC ülkelerinin tamamı bu anlaşmaya e, onay vermiş ve o tarihten sonra tüm petrol ihracatçısı e, ülkeler e, petrolü dolarla satacaklar ve bunun karşılığında Amerika Birleşik Devletleri o ülkelerin güvenliğini sağlamak üzere onlara silah satacak şeklinde bir e, anlaşma metnine geçilmiştir. Bundan sonraki süreci de çok kısa anlatmak gerekirse seksen dokuz yılındaki Berlin Duvarı'nın yıkılması ve aynı zamanda doksan doksan birde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin dağılmasının iki kutuplu dünyada yeni bir oluşuma doğru adım attığını söyleyebiliriz. Tabii aynı zamanda her değişen dünyadan önce yazarlar bir takım yeni gelen dünyanın şeklini anlatmaya başlarlar. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Fukuyama'dır. Japon asıllı bir Amerikan vatandaşı olan Fukuyama, C I A'nin beyin kuruluşlarından olan Rand Corporation'da da görev yapmıştır o dönemde. bin dokuz yüz doksan ve doksan birde kırk beş sayfalık bir makale yazmıştır ve bu makalenin adını da Tarihin Sonu olarak adlandırmıştır. Bu makalesi Türkiye'de de Türkçe'ye çevrilerek kitap olarak da yayınlanmıştır. Peki tarihin sonu derken gerçekten dünyanın sonunu mu söylüyor Fukuyama? Hayır, tabii ki değil. Söylemek istediği şey şudur: İnsan düşünsel evrimini tamamlamış ve batılı liberal demokrasiye ulaşmıştır. Yani insanlar bütün medeniyetlerini denemişler. En sonunda liberal demokraside karar kılmışlardır. Liberal demokrasi alternatiflerini yok etmişler ve tarihin sonu başlıklı bu makalede Amerika'nın da başını çektiği yeni dünya düzenine de bir ön hazırlık yapılmıştır. Yani bir yandan kapitalizmin renovasyonu ya da globalizm denilen, küreselcilik denilen bir yöne doğru dünya kaymaya başlamıştır. iki binli yıllara geçildiğinde en önemli dünyada olay ki ikiz kulelere saldırılar ile başlayan ve terörizm olgusunun vekalet savaşları ile yönetilmesi adına Orta Doğu'nun ateş hattında kalması ve milyonlarca insanın ölümü ya da göç etmek zorunda kalması ile yeni bir döneme daha geçilmiştir. iki bin sekizde yaşanan finansal kriz ise merkez bankaları tarafından yine büyük bankaları, ticari bankaları, büyük sigorta şirketlerini batmasın diye kurtarmanın formülü olarak bilançolarını büyütmek ve büyütmenin içinde para basma yolunu seçmişlerdir. Tüm büyük merkez bankalarının benzer davrandığı bu sürecin sadece bir vitrin düzenlemesi olduğu, bin dokuz yüz ellilerde kurulan Avrupa Ekonomik Topluluğu, günümüzde Avrupa Birliği olarak adlandırılan yaklaşık yirmi iki tane ülkenin içinde olduğu ve son iki yıldır da İngiltere'nin çıkmaya çalıştığı Brexit'inden önce Portekiz gibi, İtalya gibi, Yunanistan gibi ülkelerin iki bin on birli yılların başında yaşamış olduğu olağanüstü finansal kriz ile çözümsüz olduğu fark edilmiş ve daha fazla ötelenemeyecek durumda bugüne gelinmiştir. Bu bölümü Peter Drucker'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum. Dünya artık emek yoğun, malzeme yoğun, enerji yoğun değil, bilgi yoğundur. Kıymetli olan datadır ve veridir, büyük veridir. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.